Arkadaşlar, bugün sizlerle Freddy indirmek isteyen takipçilerime, arkadaşlarıma nasıl Freddy indirileceğini göstereceğim. İlk önce ama Freddy parasız. İlk önce Google'a giriyorsunuz. Buraya Android Oyun Club yazıyorsunuz. Ondan sonra üstüne tıklıyorsunuz. Buradaki oyun işaretine. Sonra burada yazı yeri olacak. Oraya Freddy Five Nights at Freddy's yazacağız. Açılsın, yüklensin. Evet. Şurası aratma yeri. Arama yapın. Five E S S Five Nights at Ay Freddy's R D. Buradan da şuraya gelelim. Hemen Freddy's yazalım. Arkadaşlar uzun sürdü. Size nasıl yazacağını göstermek için <laughs> uzun uzun yazdım. Şimdi ben de dört ya da üç olduğu için ben iki indireceğim. iki var mıdır? Ha, iki. Hem ikinin de videosunu sonra çekerim. Aha. Oyuncaklar. Burada balon boy falan geliyor. Bayağı iyi. Full A P K'ya tıklıyoruz. Ee, tamam buradan aşağı gelip hangisini indirsek? Ben bunu indireceğim. Oyuna devam. Tamam, buradan en aşağı geliyorsunuz. Buradan büyük olan e, aynısı geldi. Abo, biz galiba yanlış yapıyoruz. Evet. Buradan oyuna devam et. Ondan sonra gelip bunun da aşağısına geliyorduk. Arkadaşlar bir hata çıktı galiba, bilmiyorum. Biz en baştan bir girelim. Ben şimdi hemen kısaca şuraya Android Oyun Club'a girelim. Zaten orada yazı var. Five Nights at Freddy's. O yüzden hızlı yavaş olmayacak. Ama oraya bin kere yazdım. Bir sürü yazdım yani. Gelelim.
Hadi ya yüklen. Hı, tamam. F tamam. Fredus üç değil iki. Git. Evet. Gidiyoruz. Okey. Evet oldu. Şuradaki uzuna tıklıyoruz arkadaşlar. Oradan sekiz saniye bekleyeceğiz. Arkadaşlar burada telefon numarası falan istemiyor, merak etmeyin. Şimdi burada telefon numarası isteyecek diyecek ama burası değil. Buradan geri işaretine tıklıyoruz. Geri. Burası, yani burayı kapatırsınız da olur. Farklı bir sayfa açıyor. Ama bizi diğer sayfaya gönderiyor. Bizim bu sayfaya gelmemiz gerek. Yüksel, yük, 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 yük. Ay sayfa attı. Ben bilmiyorum da. Ha, aynı sayfa değil. Yüklensin. Yüklendi. Arkadaşlar daha önce bir konuşamadım, özür dilerim. Buradan öf, şuradaki işareti tıklayıp bunu da üstüne tıklıyoruz. Arkadaşlar kısa da ben şimdi iki saniyede indirdim. Ee, şimdi burada sorunlar çıktı. Şimdi şu an iniyor. Siz bütün her şeyi kapatın. Saçma bir şeyler bir şeyler yazıyor. Gördüğünüz gibi yukarıda iniyor. O inince size göstereceğim. Ben şimdi videoyu kesiyorum. Arkadaşlar iniyor. Bayağı bir az kaldı. Şimdi iner. Bir insin de bayağı bir sıkıldım. Şimdi doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan altı, A C P doksan altı, doksan yedi, hadi doksan sekiz, doksan dokuz, yüz tam. Şimdi interneti kapatıp, yani kapatabilirsiniz de kapatmayabilirsiniz de. Ben kapatacağım. Yükleme engellendi diyor. Ayarlara tıklıyorsunuz. Buradan bilinmeyen kaynaklar. Tamam diyorsunuz. Kur. Arkadaşlar bu dolunca yükleme inmedi derse ne olur? Yeriniz yok demektir. Yani oyun falan silmeniz gerekiyor. Uygulama, yer alan yapmanız gerekiyordur. Burada e, orada çalışmıyor gibi bir şey derse o zaman asla indiremezsiniz. Play Store'dan paralı bile indiremezsiniz.
Ee, o zaman sürümünüz uygun değil. O zaman da yeni tablet almak zorundasınız ya da yeni telefon. Bakalım benimkinde bir şey diyecek mi? Benimkinde zaten paket sorunu var diyemez yani. Sürüm uygun değil. Diyemez çünkü Play Store'da onu göremezsiniz. Aha indi. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Benim çektiğim videoları böyle oynamak istiyorsanız oradan indirebilirsiniz. Sorun çıkarsa yorumlara yazabilirsiniz. Şu şöyle oldu, böyle oldu, onu da gösteririm. Hadi bay bay.